Evet arkadaşlar, Çin kurdu dedikleri kurt bu. Size şöyle göstereyim elimde. Evet. Bunu şimdi yem şişimize takacağız. Sonra iğnelerimize pay edeceğiz. Başlıyorum. Evet. Yem şişimize geçiriyoruz. Düzgün bir şekilde. Evet. Aynı boru kurdunu yem şişinde kullandığımız gibi bu Çin kurtlarına da rahatlıkla kullanabiliriz. Evet. Bu aşamada taktık. Yukarı doğru uç kısmına doğru çektiriyoruz. Evet. Şimdiki şu uç kısmındaki halkaya iğnemizi taktırıyoruz. Ucunu. Evet. Daha sonra misinayı gerdirerek kurdun iğne üzerine yürüyüp misinaya doğru geçmesini sağlıyoruz. Evet. Geçtikten sonra bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ben şöyle bu payda bırakacağım. Bunu bir makas yardımıyla kesim işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet. Evet. Kestikten sonra bu şu şekilde işimizi rahatlıkla görecektir. Hepinize teşekkür ederim. Ben Özgün Yazıcı. Hepinize rast gelsin.